Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Hide and Find oynayacağız. Ve bugün yanımda kimse yok. Zaten olmamıştı. Çünkü bu ikinci videom. Ve direkt Seeker olarak başladık. Yani bulan olmaya başladık. Bulan olmaya başladık nedir ya? Bir sonraki etabı bekleyelim. Bu çok tehlikeli. Vurun bunu. Veyahut bunu vurun. Neden bulamıyorum? Yeter artık. Neden burada böyle bilgisayar var? Neden burada koltuk var da bilgisayar yok? Bilmem. Vallahi bilmiyorum anneciğim. Aha kaçan. Kaçak var. Kaçak kaçak kaçak. Vur vur. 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 Hayır. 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 Bu olamaz. Neyse. Şu anda oyunumuz bozuldu. Oyunu bozdunuz. Ben gidiyorum. İrmağıma. İrmağa gidiyoruz. Ali gelme sen de hemen. Hayır. Hayır. O para. O para. Bir tane para verin la. Lan bana para kalmadı. Bana para ver oyun. Oyun bana para ver. Bana para ver. Hiç çekemedim. Ne olursun. Çekemeyen çok çok. Her neyse artık. Bakalım bakalım neler varmış. Bakalım bakalım. Böyle bakılmıyor herhalde. Şöyle bakmak istiyorum. Ben dükkandan bir şey alacağım. Nasıl alamıyorum ya? Ben bir şey almak istiyorum. Ne olursun. Intermission is over. Oley, çok muhteşem. Şimdi map'imizi seçelim. Map'i seçi, seçmek için gitmem gerek. Gidiyorum ve map'i seçeceğim. Bakalım. Ve ve renkli evler. Bunu seçeceğim. Renkli evler muhteşem. Ve bu ne? Deneyeceğim. Denedim. Şu anda şansımı. <gasps> Hayır, ben bittim. Ben bittim. Karya Ali neredir? Şu anda görünüyorum. Onu da biliyorum herhalde. Oyun. Bu son oyunun olsun. <laughs> Dın dın dırırın dın dın dın. Ve başladı. Nereye saklansam? Sağımda solumda. Sağımda solumda. Ah, her yerde ev. Ben yeşil eve gideceğim. İrmağa gideceğim, irmağa. Ama ben mavi mavi eve mi girsem? Mavi evde manken olarak durayım. Artık yeşil eve göz koydum. O yüzden yukarı çıkacağım. Evin yukarı katı varsa tabii. Bir evde iki tane şey olmaz diye geziyorum şu anda. Ev, evi. Buranın üst katı var mı la? Varmış. Var olduğu için ben de üst kata çıkıyorum. İnşallah kahve falan vardır. Masa lambası olacağım. Masa lambası, sen benim tek umudumsun. Masa lambası. Masa lambası çok güzel. Tamam. Sen, senle ben çok uyumlu oluruz kardeş. İzin ver de bineyim üstüne. Bindim. Şu anda adamın üstüne bindim. Saklandım. Çok güzel. Tam da saklanma zamanı bitmişken. Yapma. Ne olursun. Siz uyuşun orada. Uyuş, uyuşuklar. Şu anda ben saklanmak için yer arıyorum. Tamam, buldum galiba. Buldum. Tamam, burada çok güzel saklanırım ben. Saklandım. Ve arıyorlar. Arıyorlar. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Ve sırada günün sorusu var. Ben günün sorusunu sormayı unuttum. Siz hiç saklambaç oyununda kazanmış mıydınız? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve müzik çalalım. Müzik çalan bir eşyayım ben. Müzik çalarım. Aynı şey, şeye benzedi. Şu var ya. Oley, oley. Ha, uyuşamadın değil mi? Yazık. Duracak yerin yok. Hmm. Buraya saklanamazsın. Burada iki lamba fazla. Al, senin olsun alanın. Allah Allah. Ne olabilirim, ne olabilirim, ne olabilirim? Ne olacağım ben? Aha. Dikkatlice kimse bu odada mı? Değil. Hemencecik gir.
Şu anda ayıcık oldum. Çok güzel. Çok güzel saklandım. Buraya saklandım. Ve ben hiç katil matil göremiyorum oyunda. Oyunda katil yok değil mi? Varmış. Pana vuruyor, pana pana. Pena bena bize bir şey yok. Biliyorum ben. Kaçıyor bak, kaçıyor. Yakalayın onu. Yakalayın. Kaç kişi kaldı ki? Dört saklanan kalmış. Bu evin yeşil bisiklet ne işi var? Ama ne işi vardı yeşil bisiklet? Kırmızı evde yeşil bisikletin ne işi var? Onu bana açıklayın. Birisi bana açıklayabilir mi? Kırmızı evde yeşil bisikletin ne işi var? Ben duş alacağım dostlar, durun. Evet, burada duş alan birisi gibi durabilirim. Çok güzel olur. Nereye nereye saklandın? Sağımda solumda, ah her yerde kiri. Bunun var mıydı lan oyunda? Şu anda çok şaşırdım. Dıt dırı dıt dıt bir tane saklanan varmış. Acaba bu mu? Acaba bu mu? Bu mu? Bunu da vur. Yok. Bir dakika var. Şu anda bulacağımız tek bir kişiyi bile bulamıyoruz. Mini hayır. Birisi bana söyleyebilir mi? Nerede bu? Neredesin? Nerede, nerede, nerede? Sin, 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 neredesin? Neyse. Gidelim bulalım. <clears throat> Sonra da onu yastıkla boğalım. Hmm. Kendimi trollemeyi çok severim. Nere? Neyse artık bulamıyoruz. Vazgeçmeyeceğim ama kişi bulmaktan kişi bulamıyorum ki kişileri bulayım. Bu mu? Bu mu? Şu anda her şeyi sorgulayacağım da. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Şu. Şu. Bak işaretli. Tamam. Yok anda moda değilmiş. Şu anda bu çok şüpheli geldi. Vur. Vurdum. İşe yaramadı. Canım gitti. Canım canım. Ben senin amcanım. Bulamıyoruz ya. Hiders'lar kazanacak. Ben de zaten yarı Hiders, yarı Winners'tım.
Yok. Yok. Kişiyi bulana ödül vereceğim. Çünkü bir saniye kaldı. Kimseye ödül veremem. Çok iyi. Biliyorsunuz. Ben suda gezeceğim. Şaka yaptım. Para arayacağım. Alacağım. Bana para ver. Para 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 para. Kafama düştü. Para. Artık adamlar para gördüklerinde sudan çıkıyorlar. Benim olsun. O paralar benim olsun. Bir kere de bana ver. Bir kere de benim başıma gelmesin bu paralar. Neyse. Kendi kendime şarkı uydurdum. Pikachu buraya sıkıştı bu Pikachu. Help me. O zaman burada sonlandıralım videomuzu. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.